Merhabalar dostlar. yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde on altı yirmi dört geçe kamu aydınlatma platformuna C V Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Şirketi şöyle belirtelim. Bugün yüzde iki nokta yetmiş dokuz bir değer kaybetti. Onu belirtelim. Ve hemen haberin devamını okuyalım. Yeni iş ilişkisi hakkında. Peki haber ne diyor? Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı hasılatına olumlu etkileyecek diyor. Şirketimiz ile Yörpaş Yöresel Yiyecekler Pazarlama A Ş ünvanlı Komagene markasına sahip, bakın Komagene çiğ köfte var ya arkadaşlar, markasına sahip şirket ile arazi tipi güneş enerji santrali kurulumu gerçek, gerçekleştirmek amacıyla K D V hariç üç milyon yedi yüz altmış altı bin Amerikan dolar tutarına sözleşme imzalanmıştır. Bu da arkadaşlar Merkez Bankası'nın alış kuruna baktığımız zaman da yüz yirmi bir milyon iki yüz otuz altı bin iki yüz bir lira seksen T L arkadaşlar. yüz yirmi bir milyon iki yüz otuz altı bin iki yüz bir lira nokta seksen T L sözleşme istinaden bir hafta içerisinde yaklaşık yüzde yirmi orandaki avans ödemesi şirketimize yapılacak olup söz konusu projenin iki bin yirmi dört yılının son çeyreği içerisinde tamamlanması planlanmaktadır diyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar, şirket için gayet de güzel bir haber. İnşallah şirketi bir an önce yukarıya doğru tetikler ama tabii ki çok haber, çok e, iş, iş haberi geliyor ama arkadaşlar tabii ki etkisi şu aşamada Astor'da, C V Enerji'de, Europower'da, Gesan'da, Alfaş'ta arkadaşlar enerji şirketlerinde ve yan sanayi şirketlerinde bir artış şu aralar çok da gözükmüyor açıkçası. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.